Evet, bizim 2 numaralı adamımız gelmiyor gene.
O başka bir yere gitmek istedi o yüzden.
<coughs> Evet. Bu arada ben shelter'a büyük ihtimal varacağım. Çünkü sen sanırım paraşüt kullanmayı bilmiyorsun. Onu da senden öğrenmiş oldum.
<laughs>
<coughs> Neyse sen, evet, seni takibi bıraktım.
Aa, gerçekten var.
Çünkü sen gerçekten direkt W'ye basıp iniyorsun sadece. Hiç yaylandırmıyor paraşütü.
Ne yapmam lazım ki?
Paraşütü W'dan arada bir çekeceksin. Ondan sonra böyle paraşütü biraz salacaksın rüzgara. Rüzgarın ahengine kapılacaksın. Anladın mı?
Abi Allah'ım Allah'ım abi gözümü kapattım ki ben. Allah'ım! Allah'ım yardım et bana Allah'ım tık tık Allah'ım.
<coughs> Bunlar hep şey. Ben tabii askerliği hava indirmede yaptığım için hep eğitim. Efendim. Ama sorsam paraşütü hiç gördün mü? <laughs> Görmedim. <coughs>
<laughs> Abi hiçbir şey bırakmadınız. Aa, M16 A4.
Abi artık herkes ne bulduysa onundur yani, artık ne yapalım.
Herkesin bulduğu kendine mi diyorsun yani?
Yani herkesin tabii herkes artık neyi bulursa.
Bunu mu demek istiyorsun şu an? Herkesin hayatına hiç kimse karışamaz mı demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun ben anlayamadım tam olarak.
Herkesin hayatına kimse karışamadığı için sanırım ülke bu halde ama hadi hayırlısı olsun.
O sosyal...
Tam o anda sanırım otosansür uyguladı devlet sana. Sesin gelmedi.
<laughs> Aynen, Trump benim Türkiye hakkında izin...
Bak hep Türkiye ile hakkında ilgili bir şey olduğu zaman sesin kesiliyor.
Türkiye'nin karış.
Bir de şuradan mermisini de alırsak.
Salam alaikum. Aleyküm selam.
Aa, bu kim? Burada biri var. Bot muydu acaba? Yoksa bunun bir ekip arkadaşı var mıydı?
Valla bir şey diyeyim mi Batuhan? Biz bence bir yere gitmeyelim kanka. Şeyi takip edelim. İlker abimizi takip edelim. İlker abimiz bizi bu oyunu kazandıracakmış gibi
Okey, okey, okey. Hadi bu oyunu öyle yapalım. Yayıncı olan
İlker'cim aynı şeyleri düşünüyorsan lütfen konuş. Yes falan de yani.
tabii, tabii, tabii.
Yes no falan de.
Yani nedir onun adı? Yayıncı olan benim ama tabii ki İlker'i takip edelim. Sıkıntı yok.
İlker'i
Tabii ki yani neticede bunların hepsi content. Hep bir içerik, hep bir YouTube'a bir şey. Ünlü yayıncı, YouTuber bir şeysi takım arkadaşını takip etti. İşte devamı Show Haber'de. Her an bir adam çıkacak. Aha tamam, bu oyun kesin kazandık.
Nereden biliyorsun?
Tava aldım çünkü yerden.
<laughs> Gerçekten hayatı kıyaslama şeyin tamam mı?
Abi tava yoksa bir kişi eksik gibiyiz. Tava benim için, ya tava benim arkamı kollayan bir nadide parça, anladın mı?
Nadide Sultan mı?
Parça.
Ben de tava buldum.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Aa, adam.
Nerede?
Süper kahraman inişi. Dizüstü inmek zordur bak.
Öldürdüm.
Abi.
Bana değil, bana değil, bana değil. <laughs> Allah Allah, bana sıkıyor ya. Okey, bunda bir şeyler var mı? Yani yeterli galiba. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz aynı takılıyor. Sen ne yapıyorsun asıl?
Benim olduğum binaya gelin. Belli başlı bölgelere bakalım. Adam mı var?
Ben... Hayır yok, kimse yok.
İyi oldu. Yerimizi belli ettiğin güzel oldu. Güzel.
Aha, İlker susturucuyu takmış tabii.
Ya çantamda kime?
O biz alanın tam ortasındayız ya. Unbelievable yani şu an.
Ya sen beni neremde dinliyorsun ya?
<laughs> Ay, bir şey soracağım. Yalnız 15 kişi kaldı farkında. Bir birincilik mi geliyor yoksa? Aman tanrım dedim.
İnceden. Bir ufaktan
İnce derken.
yani bir ufaktan sezinliyorum öyle şeyler ama bir el bombasına da ölme işimiz yok mu? Abi ben burada çok sıkıldım ya. Şu çatışma olmuyor ya, ben çok sıkıcı geçiyor. Aha.
Nerede vurdun adamı?
Öldürdüm onu. Abi, öldürdüm, tamam, lootlayacağım zaten şimdi.
Nerede? Yerini söyle. İşte ben de senden önce lootlayayım diye şey yaptım.
Aha. Allah, sen misin ya, ödüm koptu. Abi bana ne yaşatıyorsun bilmiyorum ama bana dürbün lazım.
O zaman şuraya park ediyorum arabayı.
Bence de park et zaten, adamlar büyük ihtimal yerimizi artık. Bu nasıl bir park şekli ya? Beni nereye bıraktın? Ya var ya, gerçekten yol ağzında dediğim dolmuşçunun beni iki yol ağzı ilerisine bırakması gibi oldu ya.
<laughs> Bak araba var, araba var karşıda, gördün mü?
Daha o kısmı
Şeyde 165'te.
dropta mı?
Yok, dropta değil. Adamlar iki kişi, haberin olsun. Adamlar iki kişi.
Okey.
Ve alanı onlara verdiler.
Ahu.
Adamlar sağdaki binadalar.
Bana 8x dürbün verdi ve ben. Bunda 3x seviye başlık var. Bir araba sesi mi var?
Yok yok.
Bir araba sesi duydum gibi oldu. Aa, karşıda. 260'ta. Adamlar arabayla bizi arıyor. Ya da birebir adam, yani tek takım değiller.
160'ta mı? Ben bir tane araba gördüm.
260'ta.
İki kişi olduklarını düşünüyorum.
260 tarafında jip geçti. Sağ tarafa doğru gidiyordu.
Bir kere arkamızda net adam yok. Ona eminim.
Net bizim şu an alana doğru gitmemiz lazım ama. Gelin lütfen.
Tamam gidiyorum. Gidelim. Herkes enerji drinkini bassın.
Evet, gelin lütfen.
Adamlar şu yeşil binaların içindeydi.
Sol tarafımızda değil. Bir araba direkt karşı tarafımıza gitti, alanın olduğu yere.
Hı hı.
Onu da bir belirteyim. Daha sonrasında burada kimse yok. Şu drop'a bir bakıyorum.
Şu yeşil binada adam var. Yeşil binada adam var. Yeşil binada adam var.
Sanırım gelmeniz lazım ama hakkımızda da hayırlısı olsun diye de düşünmeden edemiyorum. Çok yavaş oynuyorsunuz. Teşekkürler.
YouTube Ryuta geliyorum. Sanırım alan yiyeceğim.
Böyle oynarsanız alanda yersiniz. Efendime söyleyeyim, başka şeyler de yiyebilirsiniz.
Son saniye kurtardım. Son saniye kurtardım.
Nice. Adamlar büyük ihtimal şu karşımızdaki binanın içinde, mavi binanın içinde.
Karşı derken
Yanıma gelirsen görürsün. Teşekkürler. Karşı 325'teki
yattım, ben yere yattım.
mavi kulübe.
Mavi kulübenin içindeler mi?
Olabilir. Araba orada. Evet, kulübenin içinde üst katta, ikisi de orada.
Gördüm, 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 gördüm.
Aa, ikisi de orada.
Sıkacağım.
Yok, hayır hayır, bekle, şeyi bekle.
Sıkıyorum. Neyi bekleyeyim?
İlker'i. Tamam, şimdi hazır olup sıkabiliriz. Of. Bravo. Bravo İlker. İlker'den harika hareketler. Diğeri de orada.
Kaldırıyor, kaldırıyor.
Evet evet. Direkt içeri bomba falan atalım. Bir rush var var, rushlayalım.
Var mı bomba?
Orayı bombaları sağlı sollu.
Benim bombam var mı? Molotofum var.
Abi lütfen bir adamlara doğru koşar mısın artık? Teşekkürler. Aşağı atladı. Aşağı atladı. Evin sağ tarafında. Sağ tarafında.
Geliyorum, geliyorum. Süpersin be.
Aldım.
Düştünüz mü?
Ha, kazandık.
Aha! Kazandık! Kazandık be! Kazandık be!
Helal be.
Vallahi inanılmazdı be!
Şu an
Gerçekten unbelievable yani.
mükemmel.
İnanılmazdı.
İlker taşıdı bu oyunu.
İlker taşıdı. Vallahi İlker taşıdı.
İlker'i takip et, maçı kazan.
Bir de İlker'i takip ediyoruz diye, İlker'i takip ediyoruz diye kızdım bize.
Yani İlker'i takip et, maçı kazan.
Kaç kilim var? Bir tane kilim var. Hani İlker'in 2 kili, YouTube Ryuta'nın 4 kili var. İnanılmaz.
Tabii tabii.
İnanılmaz.